Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şahin.
Ben Ali.
Bugün sizlerle online kafa topunda hem kombin yapacağız hem de bir promosyon kodu vereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen ilk öncesinde promosyon kodunu vereyim. Ee,
Şöyle. Ramazan iki.
promosyon kodumuz gençler. Ram bir dakika yanlış yazdım.
Ramazan.
Ramazan, tek Ramazan değil iki. Bunu yazarsanız beş bin altın gelir gençler. Bunu da böyle vermiş olduk. Şimdi kombinimize geçelim.
Evet.
Bu arada gençler yeni eşyalar e, geldi. Baya şunlar geldi mesela, elmas ile alınabilecek eşyalar.
Ama biz bunlarla alakamız yok.
Bunlarla alakamız yok ama şunlar falan çok güzel. Hazır kombinler baya güzel ama mesela şu falan, Pikachu zaten reis falan. Şunların hiç ayakları yok, çok güzel falan.
Onlar bence çok iyi de neyse.
Bunlar bayağı iyi de neyse.
Bizim şimdi aklımızda bir, bir şey var. Ee, şu abi bizim aklımızdaki şey. Biz buradan bir şey alacağız ama ne alacağız hemen gösterelim. Şu abi.
Şu çocuk tatlı duruyor yani, onu alabiliriz.
Aynen bunu alabiliriz.
Saçları da cici yani.
Şöyle e, bu bir de üzerine öyle değişik kombinler yapacağız.
Sence ne yapalım, bunu mu alalım?
Bence de aynen bunu alalım direkt.
Tamam o zaman bunu alıyoruz direkt. Aldım.
Satın al. Aldık arkadaşlar.
Vallahi aldım. Şimdi gençler e, bir şeyini kullanalım bunu bir. Kullanıyoruz zaten. Bu niye? Bir dakika şeyi çıkarmamız lazım. Bir dakika aynen. Bir dakika. Bunu ne yapacağız? Bunu kullanacağız. Buradan da nerede lan o? Gençler olmadı nedense. Şimdi kullan diyelim. Tamam.
Ha, tamam şimdi oldu arkadaşlar.
Ee, olmuyor yani. Bu ne? Ha pardon pardon çok pardon gençler. Şey e, biz yani yüzlere geçtiğimiz için kafası karıştı onun da yani.
Tamam oldu oldu aynen aynen.
Değişik şeyler oldu.
Şimdi ayak alalım abi, ayak. Yok bir dakika, ya da şapka mı alsak?
Ayakkabı. Şapka e, aşağıda oluyor. Aynen şapkayı alalım hemen. Bakalım şapkalardan neler güzel.
Abi kulaklık alalım.
Bence adamın saçları da çok güzel.
Saçları gözüksün. Mavi kulaklık mı?
Yani mavi mi alalım yoksa siyah mı alalım?
Mavi alalım çünkü e, o bak şu ayakkabıyı alırsak ben bir göstereyim direkt.
Göstersen ayakkabıyı.
Şu ayakkabıyı al- alırsak mavi de yakışır yani.
Ee, neyse şimdi bir kulaklığı mavi alacağız gençler. Alalım hemen şuradan. Alıyoruz. Ve al. Aldık değil mi? Alıyoruz.
Evet.
Aldık, tamam. Evet.
Arkadaşlar ben hemen bir dakikalığına gidip geleceğim. Evet.
Evet gençler, abim gidecek. Şimdi ben de şu an mikrofon. Ee, gençler ben de e, yani kombine devam etmeyeyim. Ee, e, deyim ben size. E, şeye değineyim. E, kanalımızda e, daha çok böyle online kafa topu promosyon videoları istiyorsanız zaten bu kaç promosyon kodum sanırım. Tabii videolarda iki tane de verebiliyoruz promosyon kodu. Daha çok böyle promosyon kodları istiyorsanız kanalımıza e, abone olun, takip edin kanalımıza ve like atın.
Banger. Ooh, I gotta call my friend. Wait a minute, what I say I gotta do again? Minute to minute, I feel like I'm in the movie Memento, but
Yoruma, yoruma da yazın işte ben istiyorum senin kanalına takipçiyim. E, bana online kafa topu promosyon kodları videoları paylaşır mısın falan yani. Biz de zaten paylaşıyoruz her zaman. Zaten en çok online kafa topu
Arkadaşlar.
geldi gençler.
Evet.
Şimdi kombine devam edelim.
Ne kulaklığı almışsın, güzel.
Kulaklığı aldık. E, şu güzele benziyor.
Abi o ayakkabıyı alsaydık ya.
Ayakkabıya bakalım bir hemen. Ayakkabı o mu güzel yoksa başka güzel olan da var mı ki? üç yüz elli bin lira biraz pahalı gibi. Ya biraz pahalı değil. Ee, şey hani gerilerde daha iyi ayakkabılar da olabilir.
Bir bakalım o zaman, fark etmez.
Bakalım.
Abi bak şu da iyi. Geç. Şu. Spo- Aynen.
kırk beş bin lira. Spor.
Ya da şu diğeri soldaki.
Ama bir dakika, bizim ilk önce formayı almamız lazım. Çünkü forma çok yer kaplıyor. Formayı ne yapacağız? Burada otuz yedi bin beş yüz falan var. Bu var.
Geç.
Bu ne abi? Neyse devam edelim. Bunlar değil, bunlar değil. Yılan olabilir bak. Ya ama yılanla yüzünü falan kapatıyor çocuğun. Ee, başka neler var? Başka başka başka.
Al bu, bunlar pahalı iyice, ben sana diyeyim.
Aynen bunlar pahalı. O zaman ne yapacağız formada? Formada arkadaşlar biraz, biraz daha geriye gidelim.
Kaldık.
Aynen böyle kaldık yani formada.
Forma acaba bizim o yıldızlı iyi mi? Kalsın mı?
Neyse şimdi kalsın bakalım o zaman. Ayakkabı alalım. Ayakkabıdan hangisini alacağız?
Abi ayakkabı spor alabiliriz.
Tamam.
Gözlük almaya gerek yok değil mi?
Gözlük zaten maskeler alınmıyor.
Kuyruk alacağız mı? Bir bak.
Kuyruk alalım. Kuyruğa bir bakalım.
Ee, ve
Şu abi kanatlı olan otuz bin.
ama şu da güzel bak, kırk bin lira, o da güzele benziyor.
Gel bakalım biraz da ilerle bir bakalım.
Bakalım gençler hemen.
Abi şu da doksanlık da iyi.
Ama şu da çok yakışıyor şuna. Değil mi? Bence bayağı yakışıyor yani.
Yakışıyor yakışıyor.
Bunu mu alsak?
Al hadi lan.
Alıyorum gençler.
Al.
Aldım gitti. Bunu da aldık. Şimdi başka ne alacağız?
Abi o ayakkabıyı alalım bak, ben sana diyeyim.
Sporu mu?
Hayır geç bak, bir geç.
Geçtim.
Şu abi üç yüz elli zaten, başka ne alacağız daha?
Tamam. Bunu da aldım o zaman. Ve dört yüz otuz beş bin liramız kaldı. Şapka olarak ne alacağız? Şapka zaten aldık.
Şapka kulaklığımız var zaten.
Aynen. Kafam karıştı. Başka da formalara bakalım. Formalarda neler alabiliriz?
dört yüz otuz beş
Forma böyle mi kalsın acaba? Bu da güzel bak, forma yakışıyor.
yakıştı ama ayakkabıyı kapattı bence çok.
Aynen ya, ayakkabı da kapattı ayakkabıyı da. Peki ne yapacağız? Ee, forma bence kalsın yani.
Aynen bence de kalsın. dört yüz otuz beş bin lira da bize kalsın diyelim.
Biraz sesini kısalım gençler. Aynen şöyle. Ee, şimdi gençler kombinimizi yaptık. Promosyon kodumuzu verdik. Bu arada çarımızı da kasmıştık. Yani en son bıraktığımızda bir milyon üç yüz binlerde para falan vardı. Şimdi iki milyon oldu işte. Onu da öyle harcamış olduk kombinimize ve bir tane de promosyon kodu verdik. Daha fazla böyle promosyon kodları istiyorsanız ve daha fazla e, online kafa topu videosu istiyorsanız, e, işte kombinler falan istiyorsanız like atın gençler.
Like atın. Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi seyircimiz de bayağı iyi, bin dört yüz altı. E, yoruma yazıp böyle işte gel kapışalım diyebilirsiniz. Yani kapışırsınız. Ben pek iyi oynayamıyorum ama Ali iyi oynuyor. Ali ile kapışırsınız.
Evet gençler, e, şimdi videoyu bitireceğiz. Bitireceğiz yani öyle. Şunlar da çok hoşuma gitti abi benim. Yani e, hani bulursak bir elmas bayağı güzel yani bunlar da.
Aynen.
Bayağı bayağı güzel. Neyse gençler. E, bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.